E, Santrfor'la ilgili Sörloth ve Joshua King hangi ismin daha yakın olduğunu <clears throat> sormuş izleyenlerimiz. Ben buna ilave olarak oyun sistemine en çok hangi oyuncu uyuyor diye sorayım. Bu arada ikisini birden isteyen taraftarlar da var.
Açıkçası güzel olur ikisi birden olursa. Şimdi şöyle başlayayım o zaman. Joshua King konusu. Geçen e, sevgili Selim haberi A Spor'da verdiğinde ben bir tweet attım. Dedim ki ne düşünüyorsunuz King'le ilgili? İnanılmaz tepkiler geldi. Yani bu muydu bizim alacağımız forvet? Bu adam bitik, bu adam şöyle, bu adam böyle. Şimdi King'in özelliklerini sayıyorum. Küme düşen Watford'dan geliyor. otuz yaşında, bedelsiz geliyor. Ee, iki yüzden fazla Premier Lig maçı var.
Evet.
Bu sana hangi oyuncuyu hatırlatıyor?
Weghorst.
Evet. Ya bir tarafta
Ama çok kıyaslanır mı yani bilemedim şu an.
şimdi bak işte o algı
Yani Weghorst'la e, Dortmund, Frankfurt falan ilgileniyordu Volkan.
tamam. Niye almadılar?
E, ilk tercihleri değildi ama ikinci tercihleriydi.
Şimdi bak şunu anlatacağım. Hollanda milli takımına seçiliyor. Burnley küme düşen takım. Ee, ve Weghorst e, Beşiktaş'a geldi bedelsiz olarak kiralandı. Şu anda Norveç milli takımına seçilen, İngiltere Premier Lig'den düşen ve bedelsiz olan bir başka oyuncu var. İkisinin arasında ve bu arada diğeri daha tecrübeli Premier Lig'de. iki yüzden fazla maçı var. Joshua King daha tecrübeli.
Evet.
Ama ikisi arasındaki algıya bakar mısın? Yani bir tarafta dünyanın en iyi santrforu gelmiş gibi, diğer tarafta da ya bu adamın ne işi var?
<laughs>
Bu adam üçüncü lig topçusu gibi muamele görüyor. Şimdi Joshua King anlatıldığı kadar e, kötü bir oyuncu değil. Ben Türkiye'de iş yapabilecek özelliklere sahip olduğunu düşünüyorum. İki, Sörloth konusu. Sörloth konusunda şunu söyleyeyim. Fenerbahçe zaten seninle konuştuğumuz işte Belotti'ler, Zuba'lar, e, Erisson'lar, yani birçok oyuncuyla ilgilendi, konuştu, etti. E, Shakhtar'daki Traore var. Konuştu, etti ama yani bunlar da bir mesafe kat edilmiş değil. Çok da böyle istenerek alına, alınacak oyuncular da değil. Onu da söyleyeyim. Bu oyuncular. Çünkü Belotti tabii ki istenerek alınır da çok yüksek maliyeti var. Ee, Sörloth o yüzden yeniden bir dönüş var. Fakat bonservis ödenilemediği için satın alma opsiyonunu kiralayalım diyorlar. Hem Sörloth hem Leipzig diyor ki biz artık kiralık istemiyoruz kardeşim. Bonservisi alan alsın. Ve özellikle Leipzig burada biraz daha diretiyor. Satmak istiyor Sörloth'u.
Bu yüzden de kiralık konusunda beklemede Leipzig. Fenerbahçe'nin yanıtı, Fenerbahçe'nin sorusuna, e, teklifine olumlu yanıt vermiş değil. Bu yüzden e, şunu belirtmek istiyorum. <clears throat> Sörloth daha zaman alacak. Sörloth transferi öyle bir günden yarına bitecek iş değil. Sörloth konusunda Fenerbahçe'nin daha zamanı var önünde.
E, Lorenzo Lucca ismi geçiyor Fenerbahçe forveti için, bilgi alabilir miyiz diye sormuş taraftarlar.
Lorenzo?
Lorenzo Lucca. Ben duymadım hiç.
Bilmiyorum.
E, Fenerbahçe'nin harcama limitine kadar e, niye transferde bu kadar gecikiyoruz diye sorular var.
Limitle alakalı herhangi bir problem yok. UEFA kısıtlamalarıyla alakalı herhangi bir problem yok. Mali olarak elbette sınırsız kredi kartı yok elinde Fenerbahçe'nin ama e, geçen yıllar gibi işte onu satmazsan bunu gönderemezsin, bunu alamazsan onu veremezsin filan öyle kriterler yok. Rahat durumda şu anda.
Evet.
Ve o yüzden e, transferde belli bir bütçe içinde kalarak rahat hareket edebilecek durumda. Transferlerin geç kalmasının bununla alakası yok. Elbette şimdi Sörloth on iki milyon euro istiyor Leipzig. Onun fiyatının düşmesini bekliyor Fenerbahçe.
Hı hı.
Gayet net. Veya e, işte başka oyuncular, sol bek, Willian Arao, yani süre bekliyor. Transferlerin gecikmesinin sebebi sadece para değil. Elbette mali şartlar da var ama sadece para değil. Örnek veriyorum, Flamengo Brezilya Kupası'nda Willian Arao'yu oynatmak istiyor. Bu yüzden şu ana kadar yanıt vermiş değil. Ee, durum bu. Ee, mali olarak sıkıntı olduğu için transferlerin geç kaldığı bilgisi doğru değil yani.
Ve e, hemen bakıyorum, çok fazla soru var. E, Cavani'yi soranlar var ki bunu konuştuk zaten. Berisha Avusturya kampında yedek kaldı. E, neden acaba diye sormuş izleyenimiz.
Evet. Yani Serdar ve Valencia zaten rotasyonda onun önünde şu anda.
Evet.
Berisha, Berisha bir e, şans verildi, oynatıldı, kullanıldı. Ama zannediyorum istenen, istediğini alamadı ki Jesus. İkinci maçlarda hiç şans vermedi. Isınmaya da çıkmış olmasına rağmen oynatılmadı. Ee, yani şu anda üçüncü forvet konumunda Fenerbahçe'de. Ayrılır ayrılmaz bilmiyorum ama e, ilk on bir için ilk düşünülen isim olmadığı kesin.
Arda Okan'la ilgili sorular var. Adana'ya gitti. E, Fenerbahçe'nin geri alma e, durumu olur mu?
Evet.
Sözleşmesindeki detaylar nedir diye sormuşlar.
Evet. Gitti. dört milyon T L Adana Demirspor.
E, sözleşmeye şöyle bir madde koydurmaya çalışıyor Fenerbahçe. İlk satın alım önceliği. Yani bir teklif geldi Arda Okan Kurtulan'a, atıyorum bir milyon euro. Adana Demirspor diyecek ki ben bu adamı bir milyon euroya satıyorum, alıyor musun? O zaman ilk satın alma hakkı Fenerbahçe'nin olacak aynı şartlarla. Ee, o yüzden Fenerbahçe böyle bir şey koyuyor. Arda Okan Kurtulan'a bir madde koyacak.
Mehmet Üzmeli çok güzel bir soru sormuş Volkan. Volkan abi, neden sanki Fenerbahçe'nin çok kötü kadrosu varmış gibi bir algı var? Aslında şu yönden doğru. En çok transfere ihtiyacı olan takım Beşiktaş'tı. En çok transfere ihtiyacı olan, e, takım Galatasaray halihazırda. Fenerbahçe zaten geçen sezon iyi bir kadro oturttu ve nokta atışı transferlerle yeni sezona başlaması çok mantıklı. Ben de bu sebeple geç kalındığını düşünmüyorum. Fenerbahçe'nin bir acelesi yok çünkü mevcut kadrosuyla zaten Dinamo Kiev'e geçebilecek güçte değil mi?
Evet. Aynen öyle. Ben de ben de seninle yüzde yüz hemfikirim. Ya bunu söylediğin zaman
Ama hakikaten de böyle bir algı yaratılıyor yani enteresan bir şekilde.
e, ya bu klasik transfer dönemi refleksi. Yani eyvah kimseyi alamıyoruz.
Evet.
Galatasaray e, şeyi alıyor. E, neydi? Orta saha.
Carvalho'ya.
Carvalho bir de öbür bir tane Port, Portolu var.
Carvalho.
Oliveira ile Carvalho'yu aldı.
Oliveira.
Her şey bitti. Tamam geçti. Galatasaray şampiyon.
Ama Galatasaray'ın orta sahası da Berkan ve Taylan'dı yani arkadaşlar, çok normal.
Yani böyle işte onu onu anlattığın zaman diyorlar ki ya sen şeysin, vizyonsuzsun, küçük düşünüyorsun filan diyorlar. Yani ne alakası var? Yani sonuçta ihtiyacı olan taraf Galatasaray, ihtiyacı olan taraf Beşiktaş. Onlar daha fazla transfer yapacak zaten. Gayet doğal. Ee, orta alana da Fenerbahçe oyuncu arıyor bu arada. Yani kendi şartlarına uygun oyuncular arıyor. Sol bekini arıyor, santrforunu arıyor. Kısacası e, yani bu transfer dönemindeki refleksler maalesef taraftar refleksleri biraz kulüpleri de zor durumda bırakıyor. Ama şunu söyleyeyim, e, Fenerbahçe yönetimi biraz daha e, sakin yaklaşıyor bu olaya şu anda. Ve e, gördüğüm kadarıyla akıllı hareket ediliyor. Tabii ki gelecek oyuncuların performanslarını hep birlikte göreceğiz, değerlendireceğiz ama e, en azından sakin kalmayı başarıyorlar e, bu şartlarda, bu kadar baskıya rağmen.
Tabii.
E, o açıdan tebrik etmek lazım.
Çünkü bu baskı yanlış kararlar da aldırabilir. Yani daha önce çok benzerini gördük.
E tabii yani geçen sezon ortalık yanıyordu. Valencia ve Serdar Dursun vardı Fenerbahçe'nin de. Santrfor, Santrfor, Santrfor diye ortalık yanıyordu.
Evet.
Şimdi Berisha'yı aldı Fenerbahçe o dönem. E şimdi Berisha'yı göndermeye çalışıyor. E göndermeye çalışacaksan bir sene sonra alma abi. Alma, bu elindekiyle devam et. Yani benim mantalitem bu. Her yıl aynı şey oluyor. Her yıl e, baskıdan dolayı yapılan transferler gönderilmeye çalışılıyor.